Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dün bayağı bir kupa kastım. Neredeyse 1000 kupa kastım. 3700'den 4800'e kadar, 4900'e kadar geldim arkadaşlar. Bugün de 5000 kupa olup buradaki gizemli star hediyesini sizlerle beraber açacağım. Yanında da gördüğünüz gibi Ensar var. Ensar'ın da ID'sini size şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi şurası. Şuradan etiketleyip alırsınız. Tamam. Hadi bakalım. Ne oynayalım? Savaş topu seçmiş. Elmas kapmacalı orada görevimiz var. Hasar vermeydi görevimiz galiba. Evet. Değiştirsek mi? Gerek yok. Dur. Yazalım. Ensar savaş topu aç. Arkadaşlar yanlışlıkla Ensar savaş topu dedim. Sonrasında elmas kapmacayı açtı. Tamam. Tamam, açmış o da. Bir map'e bakalım. Burada ne gider? Carl gider galiba ya, evet. 48 kupa lazım. 5000 kupa olmamız için arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve ayrıca oynamamı istediğiniz oyunları yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam, Ensar'da eşya da var. Şuradan Colt geliyor. Tamam, Piper aldım. Şuraya pusacağım. Monster orada. Piper'a dikkat edelim. Öleceğim. Tamam, dikkat. Ensar yanıma gel. Konuşamıyorum ki, aramadım ki onu. Tamam, can kasacağım şurada. Hayır, öleceğim. Alamadık onu. Ben kaçacağım. Canım da az zaten. Ensar kaç. Ensar niye öldün ya? Kaç tane elmas kaybettik. Ya ben de öldüm ya. Neyse aldık. Şu kırılıyor mu? Yok.
Tamam, mavi takım için geri sayayım. Hayır, öleceğim. Alırsınız, tamam. Geri kaçın. Neredesiniz? Ya öleceksin, gel buraya, 2000 canın kaldı. Aldım. Ve hadi bakayım. İlk maçımızı aldık. 23.000 hasar vermişiz. Bu da keskin nişancı da gidiyor da. Carl da iyi gidiyor. Hazır verdik. Ensar da versin hazırı. Verdi o da. Arkadaşlar bu arada daha demin gösterdiğim ID Ensar'ın yan hesabının ID'si, onun asıl hesabının ID'sini de veririm. Hani o kısımda yazarım yani bu Ensar'ın yan hesabının ID'si diye. Tamam. Emz bizi zorlar biraz, ortaya gidemeyiz. Tamam, çıktık burada. Burada Rosa'nın ne işi var? Tamam, aldık onu da. Alper. Güzel. Ya bir kes ya. Gel buraya, gel gel gel. Aldık onu. Onu da aldım. Ensar ölmüş mü ya? Alamadım elmasları da. Tamam Melody haydi yaparsın. Ya abi ben de öldüm ya. Melody niye AFK duruyor? Tamam, Ensar aldı onu. 7 tane elmasımız var. Abi tam atacaktım kazmayı. Atamadım ya. Tamam. Ensar ne yapıyorsun? Tamam, benim hasar görevim var. Tamam, güzel. 16 tane elmas. Hadi bakalım.
Hayır, ölmem umarım. 177 can. İnanamıyorum. 177 can. Ben orada nasıl öldüm ya? 8 kilimiz var. 40.000 hasar. 31 kupamız kaldı. Şu an bir 40.000 23 63 37.000 hasar verirsek görev bitiyor yani o civarlarda. Hadi bakalım ya. Şurada Frank var, ondan iyi hasar kasarım ha. Hadi bakayım, ultini atamadan öldü. Frank'lerin en gıcık olduğu şey ulti atamadan ölmek ya da ulti yemek. Yani mesela Tick'in ultisi, Jackie'nin ultisi, Shelly'nin ultisi. Bizim eleman öldü, eleman. Ben nasıl dondum? O kadar uzun mesafe ulti mi ya? Hayır, kaçalım. Çok iyi bir hamleydi ya. Aldım onu. Bir canı kaldı, ben aldım. Yani kill çaldık. Güzel, 10 tane aldık. Ben hasar kasacağım. Öldürün, ne olacak ki? Bu kadar. Kaç hasar vermişim? 34.000. 808 hasar kaldı. 808 hasar. 21 kupamız kaldı. Ensar ne yazıyor bakalım. Weber de oyunda. Weber'i de çağırsak mı da? Weber'i de çağıralım. Bir maçı bitiyor. Ben bir mesaj yazayım arkadaşlar. Weber de geldi. Yazayım. Weber videodayım. Weber çıktı yani, neyse.
Evet arkadaşlar, 21 kupamız kaldı. Bu maçta görevimiz bitiyor. Haydi bakalım. Hem 500 XP hem de 11 mi 10, 12 mi 10 mu öyle bir kupa alacağız. Ama 12 bu sefer 11 alacağız galiba. Ve görevimiz bitiyor mu? Bitmedi. Tamam, bitti görevimiz. Hayır. Aldım. Onu aldık, güzel. Şurada Shelly var bir tane. Colt'ta. Gel bakayım buraya. Penny aldı Bull'u. Tam Colt gitti. Güzel. Ensar iyi hamle yaptı. Ensar kaç?
Küçük Bey.
Evet arkadaşlar, bu maçta kazandık. Görevimiz bitti. 11 kupa gelecek. Ve son 10 kupa. Burada alamadık ya. 500 XP. 1000 altın alamadık, neyse. Şurada artık ne seçebiliriz? Savaş topunu seçebiliriz artık. Yazayım. Görevim bitti. Ay, ne diyor ya? Görevim bitti. Map'e bakalım. Ben bugün Dynamike iyi oynadım. 300 kupa yapar mıyız? Yaparız yani. İki maç ardı ardından kazansak olur. Rakip ama dişli bir rakip. Şöyle attım.
Abi ya ulti kalelerin önüne atacaktım. Şu Edgar ne yapıyor ya? Keşke yıldız gücüm olsa ya. Yakın zamanda aşamalı da kasarız arkadaşlar. Gol! Ensar attı golü 1-0. Hadi Ensar, 5000 kupa olma hayalimiz var. Öldüm ben. Atarsın Ensar. Atamadı. Nasıl? Nasıl atamadınız? Gol. Güzel. 5000 kupa. 5000 kupa arkadaşlar. 5000 kupa. Gizemli açacağız şimdi. Yazayım Mike'ı 300 kupa yapacağım. Yapacağım bir maç daha. Hadi bakalım. Hazır verdik. Ensar da verdi hazırını. Kaç dakika oldu video? 14 16 dakika olacak belki ama 48 kupadan fazla kastık bugün yani. Bugün az kupa kasabildim arkadaşlar. Kalenin önünü açayım. Açtık güzel ya, ne yaptın? Trick shot atacağı da belki de ben engelledim. Vurdu. Direkten sekti Ensar topu gol atmayı başardı. Tamam. Haydi atarsın o golü. Attı. Nefis attı. Ve Mike'ımız da 300 kupa. Mike'ımız da 300 kupa arkadaşlar. Tamam, şimdi o efsane ana geçiyoruz. Gizemliye tıkladım. Bastım. Bakalım ne geliyor? Aksesuar geldi. Tamam, güzel. Brock'un aksesuarları tamamlandı arkadaşlar. Ve bununla birlikte toplamda 6 tane 15 rütbe karakterimiz oldu. Brock'un aksesuarları tamamlandı. Ve gördüğünüz gibi Brock sahilliğe çıkardım. Yine o gizemli star hediyesine. Ve videomuz burada bitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ben size videoyu devam ediyor mu diye bitiriyorum şimdi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. En sonunda asıl kanalın ID'sini göstereyim. Burada da Weber var. Weber'in kanalının ID'sini de göstereyim şöyle.
Durun, yanlış yaptım. Q P Q J U U 8 C O. Ensar'ınki de bu. P9 P Q U 0 o galiba, evet. Evet arkadaşlar, hepinize güle güle.